Tabii ki bizim karargahımız burası. Bu vesileyle gidiş gelişlerde bir aksaklık falan oluyor. Zaman zaman rakipler bunları farklı da yorumluyor ama burada bir kasıt yok. Buraya geldik, bu halkın emrindeyiz. Halkımızla birlikte bu kentin yaralarını, yaralı bir kente geldiğini biliyoruz. Ve bu yaralı kentin yaralarını nasıl birlikte sarabiliriz? Yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar ihmal edilmiş, en yoksul kentte olduğumuzu gördüm. Ama çaresiz değiliz. Her halükarda bir çare üreteceğiz, birlikte olacağız. Onun için geldik buraya. Yani eğer vekilliği bırakıp buraya geliyorsak bir nedeni vardır. Bu kent bu yaşamı hak etmiyor. Yani 12 yıllık bir iktidar dönemi var. Bu kent bütün vekilleriyle, belediye başkanlığıyla iktidarı tercih etmesine rağmen ama ne yazık ki kentte hala gidiyorsunuz. Yani bütün sorunlar, yani ta 1960'lardan 1980'lerde yapılmış bir işte kanalizasyondan su sorununa kadar bir bütün olarak hepsi bir 20 yıl, 30 yıl önceki projeler ve bu projeler artık bu kente, yani kentin sorunlarına cevap vermeyen projeler. Şimdi bunları birlikte nasıl inşa edebiliriz? Nasıl yeniden bir kaynak bulabiliriz? Bunları önümüzdeki günlerde hep birlikte oturacağız, konuşacağız. Bu konuda benden daha deneyimli olan eş başkanımız da var. Biz ilk geldiğimiz gün de söyledik. Yani belediyede sadece eş başkanlar veyahut da belediye meclis üyeleri değil. Gerçekten ayrımcı bir tavır içerisinde olmayacağız. Halkımızla birlikte yöneteceğiz, şeffaf olacağız ve ilin sorunlarını, acil olan sorunları, yani şu anda gerçekten il yaralı ve ciddi bir kanama geçiriyor. O kanamayı nasıl durdurabiliriz? Yani onu hep birlikte konuşacağız, onları tartışacağız. Yani şimdi bakın buradan doğal gaz geçiyor ama kent faydalanıyor. Kentin hava kirliliği dorukta, su sorunu dorukta, altyapısı bir bütün olarak iflas etmiş bir noktada. Yani hala köylerde uygulanan o köydes projeleri ne yazık ki kentimizde bunlar uygulanıyor. Hani altyapısı olmayan bir kentte siz gelip işte makyaj amaçlı yolları asfaltlamak, imar konusunda aynı sıkıntılar yaşanıyor ve gerçekten bu şehir bu boyutuyla yani çok emek isteyecek ve çok çaba isteyecek bir kent. Ben bu konuda umutsuz değilim. Yani biz ilk önce bu kanamayı durduracak projeleri hayata geçireceğiz. Kentin ne kadar borçlu olduğunu bilmiyoruz. Çünkü onlara ulaşma şansımız da yok. Ama bilebildiğim kadarıyla belediyenin çok ciddi bir borç batağında olduğunu biliyoruz.
Ne yazık ki bir ehliyetsiz cerrah gibi bazı neşterler atılmış ama o neşterler dikilmediği için yani şehrin yapısını hep birlikte görüyoruz. İşte biz gelip o neşteri biz atacağız. Hep birlikte olacağız. Yani burada sizlerden de faydalanacağız. Bir arada olacağız. Bir kardeşlik hukuku oluşturacağız. Ama bizim dışımızda işte zaman zaman buraya gelip kenti yani yönettiklerinde şehirde bir terör estirileceği noktasında bir spekülatif haberlerin olduğunu, bunları üzülerek ben 30 yıldır aktif siyasetin içerisindeyim ve yanı başınızdaki Muş'tan da vekilim. Hiçbir dönem şiddete prim vermedik. Halklar arası yani Anadolu mozaiği benim ilimde oluşur. Hiçbir gün bir halka bir kimliğinden dolayı bir tek söz söylenmemiştir. Burada da söyletmeyiz, yapmayız da. BDP olarak biz bu konuda hassasiyetimizi zaten biliyoruz. Ama hiçbir şey, hiçbir projeyi sunamayanlar, 12 yıllık iktidarları döneminde hiçbir şey yapmayanlar işte geldi gidecek. Ben bu halkın emrine amadeyim. Halk için geldim. Ben görev adamıyım. Görevim olduğu için buraya geldim. Ben vekilliği onun için bırakıp buraya geliyorum. Halkın bana ne zaman git derse o zaman giderim. Ben bu halkın emrindeyim ve örgütüm bana ne zaman bu konuda görev verirse partim, ben o şekilde hareket ederim ve ben buradayım, bu şehrin artık bir ferdiyim. Yani ben artık Ağrılıyım. Yani her ne kadar benim hayatımda bütün coğrafya varsa da ama ben bu kentte bir birey sizin gibi bu kentin bir ferdi olarak burada olacağım. Yani bu tür spekülatif haberleri yayan arkadaşlarımız büyük bir haksızlık ediyorlar. Ve gerçekten biz bu kente, bu kentin yaralarını sarmaya geldik. Ha, sadece biz hayata bir belediyecilik anlayışıyla da bakmıyoruz. Bu önemli bir süreçten geçtiğimizi, yani bir yıldır kan ve şiddet yok, bir yıldır ölüm yok, bir yıldır biz morgların önünde değiliz, bir yıldır mezarlıklarda değiliz. Ben Sayın Öcalan'ın 21 Mart'ta bir yıl önceki o manifestosunu önemseyen bir insanım. Ve onun da arkasındayız, parti olarak arkasındayız. Bu projenin hayat bulması için de Ağrı'dayım. Yani hem halkımızın sorunlarına sahip çıkacağız, hem de barışımızı öreceğiz. Barışın kalıcı hale gelmesi için demokratik zeminin esas olduğuna inanıyorum. Yani onun içindir ki bize bu noktada görev düştü ve biz de geldik bu görevi üstleniyoruz. Yani biz hem bir taraftan halkımızın sorunlarını çözeceğiz, bir taraftan da bu ülkede olmayan barışı inşa edeceğiz. Yani Kürtlerin demokratik haklarını, diğer halkların demokratik haklarını hayata geçirmek. Yani barışı daha kalıcı bir hale getirmek için buradayız.
Onun yolu da evet işte 30 Mart'ta halk sandık başına gittiğinde Kürtler de ve Türkiye Demokrasi Güçleri de eğer bir birlik oluşturabilirlerse, biz zaten şunu hep söylüyoruz, yani Kürt coğrafyasında, Kürdistan'da BDP ile katılıyoruz seçimlere. Batı'da da HDP ile katılıyoruz. Yani Sayın Öcalan'ın söylediği gibi iki nehir Fırat'la Dicle'nin ve Sakarya ile Meriç'in nasıl kardeş olduğunu, kardeş nehirler olduğunu, biz iki siyasi partinin de kardeş partiler olduğunu, işte burada 30 Mart'ta BDP olarak, HDP olarak Türkiye'de bir yerde buluşacağız. Barış için ortak bir paydada buluşacağız. Buradan da bu sesleri yükseltebilirsek barış daha da çok kalıcı bir noktaya gelebilir. Yani o silahlara veda, demokratik zemine merhaba şeklindeki açıklamaları bizim için çok önemlidir. Biz onun bir boyutuyla, yani yerel seçimleri bu boyutuyla da değerlendiriyoruz. Yani Kürtlerin demokratik zeminde hayat bulmaları gerektiği konusunda ve Kürtler bu konuda ciddi bir sınav verecekler Türkiye demokrasi güçleriyle. Yani gelişimizin bir boyutu da budur. Yani ülkemizdeki bu çatışmayı, bu kavgayı sonlandıracak demokratik siyasettir. Demokratik siyasetin hayat bulması bizim için, hepimiz için bir adres olacaktır. Onun için buradayız. Yani projelerimizi de sizlerle de paylaşacağız, konuşacağız. Arkadaşlarımız, biz bir ekip olarak buradayız. Yani hiç kimse tek başına burada bir misyon yüklenmiyor. İlk günden beri söyledik. Sadece ekibimizle değil, halkımızla birlikte bu süreci götüreceğiz. Onun için buradayız.
Şimdi gerçekten bu bölgenin insanlarıyız ama halen Ağrı'da bir değişim dönüşüm olmadığını görebiliyoruz. Gerçekten insan üzülüyor. Yine batıdaki bazı şehirlere gittiğimizde oranın da milletvekilleri var, oranın da bakanları var ama en azından bir değişim var, bir dönüşüm var. Sorunlar en azından biraz daha asgariye inmiş durumdadır. Fakat Ağrı halen geri kalmış konumdadır. Hem ekonomik olarak hem de eğitim olarak gerçekten içler acısı. Bunu da hep beraber düzelteceğiz. Hep beraber bu sorunların üstesinden geleceğiz. Sadece Ağrı'da binaların yükselmesiyle inşaatların olması da iş bitmiyor. Gerçekten ekolojik yaşamı da biraz hayata geçmek gerekiyor. Çevredir, doğadır, insandır. Biraz da onlara dikkat almak gerekiyor. O yüzden Ağrı'da çok güzel şeyler yapılabileceğini ben inanıyorum. Çünkü bu konuda netiz. Bu konuda gerçekten şeffafız. Bu konuda sadece iki tane eş başkanla veya da belediye meclis üyeleriyle yapılamayacağını çok iyi biliyoruz. Biz buradaki halkı da katmazsak, buradaki sivil toplum örgütleri de katmazsak bu çalışmalara, kararlara katmazsak bu çalışma yine kısır döngü içerisinde dönecek. Biz açıkçası klasik belediyeleri bir tarafa bırakmak istiyoruz. Gerçekten Demokratik özgür belediyeleri yerinde yönetim, öz yönetim ve öz kimlikle şiarımızla biz buradayız. Yani gerçekten güzel bir şey var. Ağrı'da hani en azından havasıyla, toprağıyla, insanıyla temiz yani bakir bir toprağı da var ve insanlar da bu konuda gerçekten duyarlı. Yeter ki biz onları doğru temelde yönlendirelim. Yeter ki onları da bu çalışmalara katalım. Yeter ki onları da söz sahibi, karar sahibi yapalım. Halkın talepleri doğrultusunda onların gerçekten acil olan sorunları nelerse onlarla ortaklaşarak ancak çözebiliriz. Tabii şimdi şunu da söylüyorum ben her yerde toplantılarda da söylüyorum. Gerçekten tuhaf geliyor bana. Kanalizasyondur, yoldur, parktır, sudur. Bunlar zaten belediyenin görevleridir yani asil görevleridir. Yani kalkıp bunu proje olarak sunmamız çok doğru değil ve abes olur diye düşünüyorum ben. Halk beklemeden, halk istemeden bu sorunları zaten çözmemiz gerekiyor. Ama onun dışında yapacağımız mutlaka projelerimiz var. Bu devasa projeleri kalkıp burada söyleyip ondan sonra yerine getirmemek bu da çok doğru değildir, çok etik de değildir. Ama kadına yönelik projelerimiz var, gençliğe yönelik projelerimiz var, dezavantajlara yönelik projelerimiz var. Onun dışında gerçekten bu havayı beraber soluyorsak, burada yaşıyorsak ortaklaşarak bu projeleri hayata geçirmemiz gerekiyor. Özellikle bizim yine ben geçen gün sizin de işte sorularınızı yanıtlamıştım. Pratiklerimiz var, daha önce yaptığımız çalışmalar var. Onların daha da ikiye katlayarak bu çalışmaları, çünkü hani ilk belediyeleri aldığımızda biraz çok fazla projeleri hayata geçiremedik. En azından halkla bütünleştik. Halkla beraber bunu yapmaya çalışırken daha sonra bu projeleri halkın talepleri doğrultusunda daha da gelişti. Açıkçası biraz da bize bağlıdır, biraz sizlere bağlıdır. Buradaki acil olan sorunları beraber üstesinden gelebiliriz. Kısa kısa bazı yapacaklarımız şeyleri ben biraz not etmiştim. Onları bir kitapçıkta yapıp biz dağıtacağız.